Tadam! Hoş geldin. Hoş bulduk.
Nasıl güzellik.
Lütfen kendinize bakınız.
Nesrin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim. Size misafir olayım dedim.
Çok iyi yaptın. Ne şanslıyız, bu güzelliği misafir ediyoruz.
Şanslı olan benim. <laughs>
Buyur. Herkese iyi bayramlar. Bugün bayram şekeri gibi bir konuğumuz var. Sevgili Nesrin Cavadzade. Nesrin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Nesrin hoş geldin.
Ne demek?
Hoş bulduk Yeşim.
Yeşim'cim aslında biz Nesrin'i dizilerin dışında hemen hemen hiçbir yerde görmüyoruz. Sanıyorum e, röportaj vesaire de uzun yıllar kimseye vermedin. Ne kadar şanslıyız seni misafir ettiğimiz için.
Çok teşekkür ederim. Ben şanslıyım ama on yılı aşkın süredir hakikaten hiç video röportaj vermedim. Ben de sizin kadar <laughs> heyecanlıyım.
<laughs> Neler yapıyorsun Nesrin'cim? Nasıl geçiyor hayat?
Ee, en son Üç Kuruş dizisinde oynadım geçen sene ve yaklaşık bir senedir çalışmıyorum. Yeşim'le daha geçen hafta konuştuğumuzda nasıl, ne yapıyorsun dedi. Ben dedim ki her gün spora gidiyorum.
Evet ya.
<laughs> on iki aydır her gün spora gidiyorum. İşte düzgün beslenmeye çalışıyorum. Oyuncuların çalışmadığı zamanlar aslında kendilerine yatırım yapabilecekleri en güzel süreler oluyor. Her an hazır olabilmek açısından. O yüzden böyle bir dönem geçiriyorum. Biraz ağır bir sene oldu kayıplar anlamında. Yeşim yine bilir. Benim on yedi yaşında iki tane kedim vardı. Onları üçer ay arayla kaybettim.
Ah,
Teyzem biraz rahatsızlandı, kemoterapi gördü. Annem kalp ameliyatı geçirdi. Biraz zor bir on iki ay oldu. Sağlıkla çok sınandığımız, kayıplarla sınandığımız bir yıl oldu.
maalesef.
Türkiye açısından da çok zor bir sene oldu.
Kesinlikle.
Deprem hepimizi çok derinden sarstı. Bir de ben deprem bölgesine de gittim.
Hı hı.
Apayrı bir zorluk oradaki insanlarımızın yaşadığı.
Ee, iyi olmaya çalışıyoruz ülkece, e, hem bireysel anlamda hem toplumsal anlamda kendimizi güçlü tutmak durumundayız diye düşünüyorum.
Ve anlıyorum ki sen bunu mükemmel bir biçimde yapıyorsun. Yani aslında dinlenirken dediğin zaman bile son derece disipline, değil mi? Kendimi <laughs> e, hazır tutmak anlamında bu hepimiz için de güzel bir örnek oldu aslında.
Her zaman.
Ben Sovyetler Birliği'nde doğdum, büyüdüm. Bir de benim bütün sülalem, annem, anneannem, dedelerim, e, babaannem, herkes tıpçı, herkes doktor
Evet,
Öyle mi?
ailede.
tabii.
Yani hem sağlık açısından hem nasıl e, beslenmek gerektiği e, konularıyla son derece ilgili, hem dediğiniz gibi son derece disiplinli insanların içinde büyüyünce biraz fazla kaçmış olabilir <laughs> açıkçası.
Estağfurullah. Bilinç en üst düzeyde, öyle mi?
<laughs>
Sevgili Feride ile biz e, birlikte çalışıyoruz bir platformda. Orada da sağ olsun e, çok ilgili.
Annemle, evet.
E, annesi çocuk hekimi aynı zamanda.
Hı hı.
E, Spor alışkanlığım da öyle. E, Hatta çok eleştiriliyorum
Öyle mi?
Evet, evet. Evet, bir anlatır mısın ne yaptığını?
Yeşim Hanım tarafından.
Ben de ona göre bir sana <laughs> neler olduğunu anlatayım.
Yani şöyle, e, bir parça herhalde kendimi fazla yoruyor olabilirim. Çünkü en son sizin şeyde ofisinizde konuştuğumuzda şey dedi Yeşim Hanım, Nesrin neden gün aşırı değil de her gün?
Klinikte.
Ben dedim ki ben eğer güne sporla başlamazsam e, günün geri kalanını da düzenleyemiyorum. Kafası kopmuş tavuk gibi geziyorum. Çünkü benim için herhalde obsesyonlarla dolu bir çocukluk geçirdiğim için <laughs> bilmiyorum. Hani onu onu yapma yapmazsam gün başlamamış oluyor. Dolayısıyla diğer bütün işlerim de sarkıyor. Ee, ve bunu güne başlama rutini olarak yapıyorum. Ama hedeflerim var. Mesela kas kütlesi kazanmak istiyorum.
Evet.
Bu kadar ince olmak istemiyorum çünkü çok eleştiriliyor.
Tabii.
Ee, biz çok sık yani röportaj vermiyorum ama e, kırmızı halılarda çok sık görünüyorum.
Tabii ki.
E, işte bir şekilde basının önüne çok sık e, geliyorum ve çıkıyorum ve e, insanlar sonra izleyicilerimiz işte askı gibi, işte aşırı zayıflık güzel değildir falan gibi şeyler söylüyor.
Çıkıyorsun tabii.
Ben de çok memnun değilim askı gibi olmaktan ve aşırı zayıf olmaktan. Çünkü bu kadar spor yaparken aslında e, e, hacim kazanmak istiyorum.
Evet.
Ama ona uygun beslenmediğim için muhtemelen. E, hayır, <laughs>
Tahlillerini yaptırdın mı?
<laughs> O zaman tam konunun üstüne hem kas kütlesi değil mi?
yaptırmadım.
Hem protein hem kolajen. Bizim bir rutinimiz var, sağlık rutinimiz. Yeşim Hocam'dan rica edelim onu bize söyle, söylemesini.
Ee,
Biz sabah rutinini senin ilk ritüelin gibi bizim de ilk ritüelimiz kemik suyu içmek. Zaten kemik suyunu biliyorsun, e, annenden iyi biliyorsun.
Tabii. Kolajen <laughs> çok önemli.
Kole, kolajen ve e, içerdiği amino asitler ki bana hangi amino asitleri kullanmam gerekiyor kas kütlesi yapımı dediğin için e, özellikle glutamin, e, prolin ve glisin var içerisinde.
biraz limon ilave ediyorum.
Dolayısıyla da hem bağırsak onarımı hem de kas kütlesi için iyi bir besin, iyi bir içecek. Ondan sonra hani spor öncesi e, açlığını da bozmadan spor öncesi e, rahatlıkla içip gidebilirsin.
Nesrin'cim şöyle ikram edeyim sana.
Bu anlamda e, keyifli olur ya da belki spor sırasında bile içebilirsin. Bu, bu anlamda senin e, ritüellerin arasına katabiliriz.
Yeşim, tam bu noktada bunu içmeden önce sana bir şey sormak istiyorum. <laughs> Ya o kadar çok şey söylüyorsunuz ki sabah içilmesi gereken.
Evet.
Zeytinyağı, bazı vitaminler sadece aç karnına içilebiliyor.
Tabii.
Şimdi bir de kemik suyu eklendi, ilik suyu eklendi. Yani bitmeyen bir sabah yapmışlar o zaman. Çünkü hangi arada bir de hepsinin arasına on beşer dakika koymamız gerekiyor. Nasıl başlayacağız biz bu sabahlara? Lütfen anlatır mısın?
Hadi bakalım canım.
Şöyle, e, sabahleyin ilk rutin olarak kemik suyuyla başladığın zaman hem o yağın yaratmış olduğu, zeytinyağının yaratmış olduğu kan şekeri dengesini sağlayabilirsin. Hem de bağırsak onarımını tamamlayabilirsin. Dolayısıyla hani kemik suyu içmek bu anlamda çok daha hepsini bir arada toparlayan bir seçenek olur.
O zaman kemik suyuyla başlıyorsam zeytinyağına gerek yok mu?
Gerek yok. Zeytinyağını şu, özellikle salatanın içerisinde ya da e, işte yemeklerin üstünde biliyorsun çiğ olarak daha çok kullanmayı istediğimiz için rahatlıkla kullanabilirsin.
Bir de yarım çay bardağı gibi anormal bir e, e, quantity söylediğiniz için yani böyle bir...
O tabii ki <laughs> o O e, vücuda fonksiyonel yağlar girdiği zaman iyileştirici özelliği var, tok tutucu özelliği var, kan şekerini dengede tutucu özelliği var. O nedenle yarım çay bardağı isteğinde bulunuyoruz. Ve bir de, bir de insanlar sabahleyin uyandığında mümkün mertebe biliyorsun e, bir şey yemek istiyorlar. Hani o geç açlığı dengelemek adına da e, kullandığım şeylerdir ama sana şöyle söyleyeyim, sabahleyin, çünkü sen sabah uyanır uyanmaz spora da gittiğin için ister spora giderken iyi bir e, amino asit desteği, ister spor sırasında yapabilirsiniz e, kan şekeriniz düşmesin diye Nesrin gibi, isterseniz de e, mümkün mertebe işte döndükten sonra hani kas kütlesini gitmesin diye koyduğumuz amino asit dengesi vardır ya, bazen de dışarıdan alırız. O anlamda da kullanabilirsin. Sirkeyi ise yemeklerin başında veriyoruz. Mide asidi dengelesin, mide asidine destek olsun diye.
Peki bir, bir soru daha. Ee, mesela sabah annemi ve sizleri e, sağlıklı beslenmeyi aşırı kafasına takan <laughs> herkesi Ee, sabah aç karnına içtiğimiz kahve ve e, kortizol e, den-, şey, ilişkisi neden bu kadar kızdırıyor?
Evet. Evet.
Çünkü ben sabah uyanır uyanmaz kahve içiyorum ve annem buna çıldırıyor. Siz de çıldırıyorsunuz. E, neden?
Ee, şöyle ki kahveyle güne uyandığımız zaman e, aslında bizim normalde güne bir şeyle uyanmamamız gerekiyor. Bizim hani güne güneşle birlikte uyanmamız, sirkadiyen ritim hep bahsederiz ya, güneşle birlikte uyanmamız ve o dopaminin bizim içimizde olması lazım.
Hı hı.
Ama elimize kahve tutuşturularak bir dopamin sayesinde güne başlıyoruz ya. Hani orada aslında kortizol mü düşük?
Hı hı.
Bizi kaldıran bir şey mi yok? O anlamda mümkünse e, şeyin e, işte kortizol dengelerini, adrenal bezleri filan bir yorumlamak gerekiyor. Bu açıdan e, bu, bu açıdan yüksek kafeinli bir içecekle başlandığı zaman gün içerisinde de devam ediyor. Günde üç yüz miligram kafeini geçmemek gerekiyor. Akşam altıdan sonra kafein kullanmamak gerekiyor.
Hı hı.
E, böyle <laughs> böyle olunca da günde üç dört fincan kahve içerken buluyoruz. O yüzden aslında sabahleyin. Ama ben bunu dengeliyorum diyorsan e, diyeceğim. <laughs>
Dopamini de galiba e, spora hemen giderek mi yakalamaya çalışıyorum? Yani hem kahve yoksa sporda ne yapmaya çalışıyorum her gün giderek?
Aynen öyle. Sporda aslında aslında şöyle ki şöyle ki e, burada Nesrin çok da güzel bir soru sordu.
<laughs> Hangi hormonu?
Aslında sabah sabah spora gitmesiyle dopamininin eksik olmadığını sen şimdi bana hatırlattın. Çünkü e, çünkü dopaminin şimdi dopaminin eksik olsa spora kolay kolay gidemezsin.
Var mıymış? Ben mutlu muymuşum? <laughs> Ha, kolun kalkmaz çünkü.
Yerinden kalkamaz değil mi?
Yerinden kalkamaz, kolun kalkmaz. Dopamin zaten şeydir, git, hareket et, harekete geç, koş.
Git. Hiç öyle. Bir de ben mesela zor uyanan bir insan da değilim. Tak diye uyanırım.
O yüzden kahve senin hakkındır diyorum.
Hakkım değil mi? Anne duy bunları ya. Anne izliyorsan şu anda programın bu kısmını sana yollayacağım.
Sporun üzerine konuşmuşken şunu da söyleyeyim. Spora düzenli gitmen belki senin takıntın, belki Rus disiplininden gelme davranışın ama beraberinde e, biz spor yapıyoruz ve nabzımız yükseliyor ve o nabız yükseldiğinde stresimiz artıyor. Stres arttığında hemen beyin ne yapıyor? Stresi baskılayan, ona iyi gelen hormonlar sentez ediyor. Bu da spor sırasında e, salgılanan endorfin hormonu.
Bir minik hediyemiz var.
Aa,
Nesrin'cim, biz ata tohumu e, konusunda çok titiziz Yeşim Hocam'la birlikte. Hep eski tohumları toplayıp bunların sürekliliğini sağlamak için çaba gösteriyoruz.
ne güzel.
Her şeyi biriktiriyoruz, tüm güzel tohumları biriktiriyoruz ve zaten biliyorsun ekiyoruz, biçiyoruz. Burada sana da ikram etmek istiyoruz. Bir tanesini alır mısın? Sonra birlikte bahçemize ekelim.
Seçmem gerekiyor değil mi?
Hangisini istersen.
Bakayım ne çıktı. Aa, kekik çok severim. Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Oregano. Birlikte ekeceğiz birazdan.
Birlikte ekeriz ve bu da bizi mutlu eden en güzel hareketlerden bir tanesi değil mi Yeşim Hocam?
Evet, tohumumuza sahip çıkmamız gerektiğini zaten çoktan anladık. O yüzden de bu hareketi başlattık en azından program olarak.
Aynen öyle ve çok kutsal bir şey bu. Çok çok teşekkürler. <laughs> Çok sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz. Şimdi mutfakta senin için sürprizlerimiz var.
Nesrin'cim mutfağımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok güzelmiş mutfağınız.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi senin gibi böyle disiplinli bir sporcuya yakışan bir menü yaptık Yeşim Hoca ile beraber.
Evet, granola bar yapacağız.
Ama granola yemeyin diyorlar. Evet, yulaf yemeyin diyorlar. İçinde yulaf var mı?
Biz granolayı yulafsız yaptık. Yulaf şöyle problemli Nesrin'cim. İçerisinde polimer yapı dediğimiz birleşik bir yapı var. Kompleks bir yapı var. Sindirimi zor. E bize de biliyorsun e, gastrointestinal sistem şikayeti olan insanlar, sindirim problemi olan insanlar geldiği zaman da hazmetmekte çok zorlanıyorlar. Dolayısıyla da biz granolayı baştan öyle tasarlamadık. İçerisine tohumları koyduk. Deve dikenimiz, deve dikeni var, e, kenevir tohumu var, ceviz, badem, fındık grubu var ve senin memleketten hatırlayacağın ne var?
<laughs> Zirinç görüyorum burada.
Pirinç var, evet,
Zirinç var.
<laughs>
Yani Azerbaycan berberini de koyduk.
biz de çok severiz.
Bu anlamda tam bir e, hem ara öğün seçeneği oldu. Aynı zamanda kan şekerini kontrol eden, sindirimi de gayet kolay olan bir ürün elde ettik.
Ne güzel.
Şimdi nasıl yapılacağına geçiyorum.
Hı hı.
Gördüğün gibi beş altı kaşık e, granolamızdan koyduk. Sonra böyle taze hurma minik minik doğradık.
Hı hı.
üç dört tane. Burada üç dört tane fazla
Evet, üç dört tane.
Daha
on iki
değil.
fazla
değil.
<laughs> Fazla değil.
kaçırma.
Burada chia tohumumuz var.
Hı hı.
Bir dolu dolu yemek kaşığı. Burada keten tohumumuz var. Ve tabii ki olmazsa olmaz Hindistan cevizi yağımız var.
Hindistan cevizi yağımız var.
Şu anda eridi. Hocam kemik suyunu da oradan rica edebilir miyim? Şimdi biraz kıvam vermesi için ve fonksiyonel hale getirmek için de bir kaşık,
Her zaman protein desteği ve mineral desteğini önemsiyoruz. O yüzden tohumları, çekirdekleri, kemik suyunu mümkün olduğu kadar koyuyoruz.
şöyle gördüğün gibi bir kaşık yeterli. Şöyle veriyoruz.
Çünkü tadıyla ilgili herhangi bir problem yaratmıyor.
Bu dışarıda kalabilir.
Tohumlar şey için de çok önemli değil mi? Kadınların özellikle e, ayda bir yaşadıkları o sıkıntılar için, çünkü öncesinde hormon dengesi açısından da
Hormon dengesi için kesinlikle
Şimdi bunları böyle güzelce karıştırıyorum. Hemen şey alacak, kıvam alacak
kıvam alacak.
kıvam alacak.
ve bunları bar yapacağız. Sonra sana vereceğiz. Sen çünkü spora giderken <laughs> bir şeyler atıştırmayı sevdiğini bildiğimiz için orada kullanma şansın olacak. Gördüğün gibi ıslandı. Şimdi hocam şöyle alalım. Şöyle.
Nesrin single çıkardığını duydum.
Korkmayın, şarkı söylemeyeceğim hep.
<laughs>
<laughs> Sadece Reha abinin de dediği gibi oyuncunun e, Kompleks bir yapı, bütünlüklü bir şey olması lazım.
Bir anlatsana. Evet.
Oyuncu hem şarkı söyleyebilmeli, hem dans edebilmeli, hem mümkünse enstrüman çalabilmeli. E, hep <laughs> yani e, şarkıcılığa geçiş yapıyor değilim.
Aa ne güzel şarkı söylüyor diye şaşırmamalıyız. <laughs> Zaten yapması gerekiyor. Evet.
Ama şarkı söylemeyi çok seviyorum. Ee, Almanya'da e, bir arkadaşımla birlikte single yaptık. Ee, Umut Timur, e, sanatçının adı. Çok da eğlendim. Ara ara neden olmasın yaparım diye düşünüyorum. Oyunculuğun bir parçası olarak görüyorum şarkı söylemeyi de. Sahne oynamak gibi görüyorum.
Çok yakışacak ama seyrettim. Seyrettim.
Ya beğendiniz mi?
Instagram'a koymuştum. Çok çok beğendim.
<laughs> Süper.
Dur.
Şimdi biraz sıkıştırıyorum. Şöyle üç tane.
Evet.
Çabuk pişiyor galiba, değil mi?
Evet evet.
Çok çabuk pişiyor. Hemen fırınımıza atacağız.
Zaten yakmıyoruz da biliyorsun.
Hı hı.
Hatırla. Ee, yakmadan pişirmemiz gerekiyor. Ee, aynı zamanda alerjik ögeleri de barındırmamamız için yüz kırk santigrat derecede kullanıyoruz fırını.
Hı hı.
Kurutacağız aslında. Mantık onun üzerine.
Hı hı.
Ondan sonra fırına girecek ve e, bu anlamda koyalım.
yirmi dakika falan gibi mi?
Aha, hemen koyabiliriz.
Ne, ne kadar sürede kuruyor?
Evet. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakika. Biz yüz kırk, hep Yeşim hocamızın tavsiyesiyle yüz kırkı geçmiyoruz. Şimdi gelelim ikinci tarifimize. Senin sıkı bir dondurma sever olduğunu duyduk.
Sevdiğim tek tatlı.
Öyle mi?
Evet, tatlılarla aram yok neyse ki, iyi özelliğim.
Ay. Tamam.
Değil mi?
<laughs> Tatlıyla aram yok ama dondurmayı çok seviyorum. Hayır diyemiyorum.
Harika. O zaman güzel bir kolajenli dondurma yapıyoruz. Şöyle çok da basit, çok da pratik. Sen de çok daha sonrasında severek yapacağını umuyorum. Hemen bir tanecik muz. Şöyle iri iri koyuyoruz. Sonra siz sohbetinize lütfen devam edin. E, hurmaları keseceğim içerisine, çekirdeklerini çıkararak çikolata koyacağım.
Hı hı.
Ondan sonra da e, şeyimiz var, kakaomuz var, keçi boynuzu unumuz var.
Tarçın. Ha.
E, yaban mersinimizi koyacağız, süsleyeceğiz. Ben senin için aslında dolapta daha önce yaptım.
Aa, teşekkür ederim.
E, hazır ama burada nasıl yapılacağını göstereceğim. Hep birlikte tadabileceğiz.
Aslında malzemelere bakarsan spor sırasında gerekli olan bütün o potasyumu, magnezyumu ne yapıyor ve verdiği için de krampları falan da oluşmasını engelliyor. Bu anlamda da çok güzel bir... E,
Aynı zamanda kolajen cildimizi de <laughs> genç ve güzel yapacak anladığım kadarıyla.
Hem de nasıl?
Peki her sabahleyin Nesrin'in spor yaptığını biliyoruz. Peki spordan sonra Nesrin Cavadzade ne yapar?
Nasıl beslenir diyorsunuz?
Nasıl beslenir?
Bir kere sabah e, annemi ve Yeşim Hanım'ı kızdıran <laughs> kahveyle başlıyorum. <laughs> Sonra ama hakkım olduğunu öğrendim.
Evet.
Artık bu bir sorun olmaktan çıktı. E, spordan hemen sonra ilk yarım saat kırk dakika içinde çok yüksek bir protein alıyorum. E, maalesef de normal insan gibi yiyemiyorum. Kız arkadaşlarımın yanında hep çok mahcup oluyorum. Çünkü onlar böyle iki yumurtayla doyarken ben bazen altı yumurta yiyorum.
Ama iyi spor yaptığın için giren çıkan dengesini korumak lazım. O anlamda da yiyorsun.
Ee, bir de işte e, demin e, yulafı şey için sordum. Yani karbonhidrat almadan dizlerimin bağı çözülüyor. Yani az da olsa karbonhidrat da var diyetimin içinde.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kara buğday patlağı yiyorum.
Karabuğday patlağının dışında karabuğday, siyah pirinç, e, basmati pirinç e, ve kinoa, özellikle protein çok yüksek olduğu için kinoa kullanabilirsin. Bu anlamda tabii ki doğru prote-, doğru karbonhidrat kaynaklarını mutlaka kullanman gerekiyor.
Ama ben bir Azeri olarak Yasemin pirinci seviyorum, beyaz. Yani evet.
Yasemin pirinci de basmatiye biraz daha yakındır, kullanabilirsin.
Ha, ha izin var değil mi onlara?
Evet.
Ee, yani e, diyetimde karbonhidrat çok fazla değil. Ee, daha çok e, protein ve sebzeler var.
Protein.
Ee, yani karbonhidratı sebzelerden alıyorum. Ee, ve çok renkli beslenmeye çalışıyorum. Yani tabağım renkli e, olmasına dikkat ediyorum akşamları. İki öğün besleniyorum.
İki öğün besleniyorsun. Akşamları mümkünse çiğ yememeye özen gösteriyor musun?
Ee, <laughs> Gösteriyorum galiba ya. Her şeyi doğru yapıyor gibiyim yani.
Evet, evet.
Ama tabii ki böyle kriz anlarım da oluyor.
Şimdi bu arada ben tarifimi tamamlayayım. Ne yaptık şuradan bir daha anlatayım. Bir tane muzu doğradık irice. Ondan sonra bir dolu dolu yemek kaşığı keçi boynuzu unu koyduk.
Hı hı.
Sonra ham kakao koyduk aynı ölçüde bir e, iri yemek kaşığı. dört beş tane hurmayı küçük küçük doğrayıp koyduk. Bitter çikolata koyduk. Şimdi de içerisine kemik suyumuzu ve e, fındık ezmemizi ilave edeceğiz.
Fındık ezmemiz. Protein dokunuşlarını yapalım şimdi.
Protein dokunuşlarını yapalım.
Hı hı.
Şöyle gördüğün gibi bir kavanoz.
Peki tatlının içinde kemik suyu nasıl hissedilmiyor tat olarak?
Hiçbir şekilde hissedilmiyor.
Fark edilmiyor.
Çünkü çok nötr kokusu yok.
Hı hı.
Ama bir yandan da bağlayıcı özelliği, yani jelatin dokusuyla bağlayıcı özelliği olduğu için de harika bir kıvam veriyor. Dolayısıyla sen kolajeni de almış oluyorsun.
Evet. Merak ediyorum bayağı.
Şimdi de şimdi de fındık ezmemizi koyacağız.
Kalori bombası değil mi?
Kalori bozması şöyle cömertçe.
Biliyorsun artık kalori kavramı da yok oldu gitti. Çünkü biz artık kalori saymıyoruz. Ee, iyi, vücuda iyi gelen ve gelmeyen, sindirilebilenler ya da sindirilemeyenler diye ayırdığımız için bu anlamda biz bunu kendi adıma iyileştiren gıdalar diye de e, çevirdim. Dolayısıyla da burada kalori bombası değil, hani orada e, sana iyi gelen, e, protein desteği veren, bir taraftan da sistemi çalıştıracak olan, şunu vereyim Bahar. Heh, şimdi. Ondan sonra bu, bunu e, kullanmamız gerekiyor. Yoksa zaten o kalori dengesini sen çoktan halletmişsin. O kadar ciddi bir e, çıkış var ki o yüzden de bunu sen hak ediyorsun.
Evet, bunu da hak ediyorum kahve gibi yani.
Bunu da hak ediyorsun kesinlikle.
Bunu da hak ediyorsun.
Bugün her şeyi hak ettiğim bir gün. <laughs> Çok güzel.
Yes.
Evet.
Al bakalım.
Şimdi de yağlı kağıt koyduğumuz kalıbımızın içine
Hmm, harika olmuş.
bak bakalım.
Of, çok güzel kokuyor.
Şöyle nazikçe,
Ağzımın suları aktı.
harika.
<laughs>
Bahar çok güzel olmuş kıvamı.
Çok güzel oldu kıvamı.
Evet.
Gene gurur duydum.
Yeni tariflerinizle gurur duymalısınız hocam. Şöyle. Şimdi biraz da buna şöyle yapalım. Biraz da orman meyvesi
Şimdi süsleme sanatı geliyor.
Hmm,
koyalım.
Bunları
Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum.
mümkün değil.
Değil mi? Şöyle.
memleketinin zerinçini sen atmak ister misin?
Evet, biraz da sen gel istediğin gibi fıstık. İstediğin şeyi ilave edebilirsin içeriye.
Ya da şöyle yapayım.
Tabii nasıl?
Bunu donduruyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Ne kadar sürede donacak Bahar?
Bir de çok şık oldu ya aynı zamanda.
Çok şık oldu. Evet, o kadar güzel görseli var ki.
Yani sunumu da çok güzel olur diye düşünüyorum. Bu da bizim için <laughs> önemli.
Kesinlikle. Şimdi bunu böylece dondurucuya koyuyoruz.
Hı hı.
Böyle beş altı saat sonrasında kıvam aldığını göreceksin. Ki ben senin için hazırladığımı şimdi ikram edeceğim. Bunu bir buzluğa götürüyorum.
Çok lezzetli görünüyor.
Şimdi dün hazırladığım donmuş olan parçayı şöyle getiriyorum.
Ya çok şık olmuş gerçekten.
Hemen şöyle keselim.
Tiyatro festivallerine katılabiliyor musun? Takip edebiliyor musun?
Eşiniz kadar değil, <laughs> Rehabi kadar değil. Ama en son e, Zerrin Tekindor'un e, Toz oyununu izledim.
Hmm, çok başarılı.
Acayip beğendim. Çok çok başarılı, çok güzel. Yani İstanbul'dakileri izleyebiliyorum tabii.
Evet.
E, çoğu oyunu takip ediyorum ama Rehabi dünyanın her yerini geziyor ya, o kadarını yapamıyoruz efendim.
Evet. En son geçen hafta Prag'daydı biliyorsun.
Evet biliyorum.
Quadriennale'deydi. Rehat e, resmen festival gezebilmek için çalışıyor diyebilirim.
<laughs> Aynen öyle. Motivasyonu festival gezmek. Ay çok şık.
Nesrin'cim.
Tablo yaptım ben.
Tablo gerçekten.
Yeşim hocam buyurun.
Bakar mısın?
Evet, şuradan hemen birer.
Bahar'ın sunum sanatı.
Evet inanılmaz.
Estağfurullah. Şöyle çatal verdim. Daha rahat alabilirsiniz.
Tamam.
Evet Nesrin'cim, merakla bekliyoruz yorumunu.
Ya böyle görünen bir şeyin lezzetsiz olmasına imkan yok. <laughs> O kadar güzel görünüyor ki. Hmm. Ve bu tamamen sağlıklı yani.
Gördüm malzemeler.
Peki siz dondurmayla mı kandırmayı planlıyorsunuz beni? Bir granolamız da vardı gibi hatırlıyorum.
Aa,
Çok doğru söylüyorsun. Hemen şimdi bir dakika.
Unutmam. Yiyecekleri asla unutmam.
vallahi. Doğru ya.
Kalori dengesi çok önemli.
<laughs>
Giren çıkan.
Evet.
Gördüğün gibi mis gibi de pişmiş.
Vallahi.
Şimdi biraz dağınıktı biliyorsun.
Hı hı.
Piştikçe çekti ve biraz böyle ufaldı. Ee, çok sıcak değil, yüz kırk derecede pişiriyoruz.
Hı hı.
Tadına bakabilirsin.
Kurutacak kadar diyorsunuz.
Evet evet, kurutacak kadar.
Kurutacak kadar.
Hemen alıyorum.
Yarın spor sonrası
Ortadakini. Bir aslan burcu olarak ortadakini alıyorum. <laughs> Herkes bana baksın. <laughs>
yarın spor sonrası kullanabileceğim bir alternatif yarattık.
Bu da çok lezzetli. İnanılmaz.
Bunu böyle küçük bir paket yapıp minik minik çantana atabilirsin.
Hı hı.
İstediğin yerde, istediğin şekilde.
Diğer ikisini de alacağım o zaman şimdi.
Evet.
Şimdi senin için bir paket yapalım değil mi Yeşim Hocam?
<laughs>
Şöyle.
Afiyet olsun. Beğendiğine çok sevindik.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ama dediğim gibi değil mi? Tohumlar ve şeyler, yağlar çok güzel hissediliyor.
Acayip güzel ya, çok lezzetli.
Hepimizin hayatında daha fazla sağlıklı gıda olması için birbirimizi yüreklendirmeliyiz, teşvik etmeliyiz böyle özel tariflerle diye düşünüyoruz. Bütün heyecanımız, çabamız aslında bu yönde.
Ve çok iyi başarıyorsunuz bunu. İnsanların fikrini değiştiriyorsunuz gerçekten. Çünkü e, lezzetsiz olarak tanımlanıyor birçok birçok sağlıklı gıda. Halbuki işte bir deneseler evde ne kadar lezzetli olduğunu görecekler.
Evet. Ve gördüğün gibi çok da e, uzun süreler harcanmayan şekilde de tarifler bulmaya çalışıyoruz. Çünkü herkesin zamanı kıymetli ve e, gördüğün gibi hızlıca kullanabilecek,
Uygulanabilir olması lazım.
Aynen.
uygulanabilecek ürünler.
Nesrin'cim aslında bu dondurma tarifi biz beş yıl önce e, keşfettiğimiz bir şeydi. Benim çok sevgili arkadaşım Pelin Bozkurt Bilgiç'in kendi yarattığı bir tariftir. Ama daha iyisine rastlamadım, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyoruz ona da o zaman buradan.
Değil mi? Buradan teşekkür edelim bu vesileyle.
<laughs>
Teşekkürler Pelin.
Şimdi dolapta diğer şeyi, dondurmayı da giderken sana vereceğim buzlukla beraber. Fakat bununla kalmıyoruz. Senin için bir paketimiz daha var.
Kaynağı getirdik.
Aa, ben çok kazançlı çıktım. <laughs>
Estağfurullah, olur mu?
Çok çok teşekkür ederim.
Seni ağırlamak çok büyük zevkti.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
İyi ki geldin. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bir sürü şey öğrendim.
Bir kucak dolusu sağlık. Afiyetle ye.
Aynen öyle. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Mutlu bir bayram dileğiyle haftaya tekrar görüşmek üzere.
İyi bayramlar. Haftaya görüşmek üzere ama önce tohum ekmeye gidiyoruz.
Dondurma.